Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Gününüz güzel ve özel geçsin. Benim bu güzel çiçeklerim gibi işiniz, gücünüz yemyeşil ve aydınlık olsun. Bu yaprağı güzelim gibi gününüz renkli ve can canlı olsun. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bugün sizlere e, yaprağı güzelimi, paşa çadırımı ve diğer yaprağı güzelimle ilgili kısa bilgiler vereceğim. Bildiğiniz üzere artık çiçekler içeri gelme dönemine başladı. İçeri aldık. Ve artık çiçeklerimizde bazı dönemlere girdik ve bazı dönemlerde sorunlar yaşayabiliyoruz. Mesela ne gibi sorunlar? Aniden strese giren çiçeklerimiz, bakın bu yaprağı güzelim gibi böyle bir bölümü solmaya başlayabilir. Çünkü strese girdiler. Strese giren çiçekler aynı biz gibi psikolojisi bozuluyor. Hani nasıl kendimizin de psikolojisi bozulduğuna, morali bozulduğuna nasıl oluyorsak bu çiçekler de öyle. Bakın bu yaprağı güzelim ise e, gördüğünüz üzere e, bazı bölgelerinde böyle beneklenme oldu ve e, yeme oldu. Bunun niye olduğunu da açıklayayım size. Geçen günlerde videolarımı izleyen dostlarım varsa burada sinek salgını oldu demiştim. Hani bildiğiniz gibi hani sinekler e, çiçeklerimizin üst yapraklarını yemeye başladı. Bakın bu yaprağı güzelim de aynı üst yapraklarını yemeye başladı sinekler. Her ne kadar e, sinek koruyucu odamı, odama sinek koruyucu sıksam da, ne kadar önlem alsam da bazı sonlar kaçınılmaz oluyor. Çünkü ben şey sanmıştım. Hani başka tür tırtıl falan sanmıştım ama tırtıl falan değil. Yapraklarımı bir şey yiyor. Ve onun ne olduğu sinek. Küçük sivrisinek gibi. Güp düşen. Güp düşen diyorlar bizim burada. Öyle sinekler yiyor. Peki bunları nasıl önleriz bu sinek yemelere karşı? Onlarla ilgili sizlere bilgi vereceğim güzel dostlarım. Şimdi bilgilendirme kısmına geçiyorum. Bakın burada benim bir litre suyum var dostlarım. Dinlenmiş su olmasına dikkat edin. bir iki günlük bu. Burada da yeşil çayım var. Nasıl yeşil çayım? Bir su bardağı kaynar suyuma e, sallama yeşil çayımı demledim. Bakın. Yeşil çayımı demledim. Gördüğünüz üzere sallama. E, ama siz bunu şey de yapabilirsiniz. E, elinizde hani aktardan alınan yeşil çaylar var ya. Bir yemek kaşığı yeşil çayı sıcak suya ıslattığınızda aynı işlemi de alabilirsiniz. Ben evimde e, bu sallama çay vardı. Ondan kullandım. Ama sizin aktardan aldığınız hani bu yeşil çay, hani aktardan alınan yeşil çay daha etkili olur. Çünkü onlar yani işlemden geçmiyor. Hani doğrudan oluyor. Bu çaylar bir, bir nevi birazcık işlemden geçiyor. Doğruyu konuşmak gerekiyorsa.
Onların daha faydasını alırız ama bunun da faydasını alırız dostlarım. Çünkü bu da bir yeşil çayın özelliklerini taşıyor, yani yeşil çay olduğu için. Bakın burada bir litre suyum var. Burada da bir su bardağı yeşil çayım var. Bir su bardağı yeşil çayı ben ilave ediyorum bir litre suyuma. Şöyle bir şeyle karıştırayım. Şöyle elimde çatal vardı. Şöyle karıştırdım. Karıştırdıktan sonra dostlarım yine aynı şekilde ben birer çay bardağı e, saksılarımın dibine ekleyeceğim. Ama bir su bardağına dökeyim. Nasılsa yarım e, yarım su bardağı e, çay bir çay bardağına tekabül ediyor ve ilave edeceğim. Peki ben bunu ilave ederken bir yandan da bu yeşil çayın özellikleri nedir? Çiçeklerimize nasıl faydası olur? Onu açıklayacağım. Dostlarım, e, yeşil çayımızı e, araştırırsanız, siz araştırırsanız bilirsiniz ki antioksidan, antio, söyleyemedim. Antioksidan özelliği vardır. Çok zor söylüyorum zaten antioksidan özelliğini. Ayrıyeten magnezyum, folik asit vardır. E, magnezyum yarım ilave ediyorum. Magnezyum ve e, folik asit bildiğiniz üzere e, yapraklarında canlılık, dallarında canlılık veriyor çiçeklerimizi. O yüzden çiçeklerim bakın gördüğünüz gibi yapraklarında delikler olduğu için benim çiçeğimin yenilenmeye ihtiyacı var. Yenilenmeye ve canlanmaya ihtiyacı var. Çünkü sineklere maruz kaldı. Şimdi çiçeklerime sinek gelmiyor ama e, sineklerin bıraktığı hasar yüzünden artık toparlanma zamanına geçti. Yeten e, bu yaprak güzelim de içeri girdiği için bak suladım. Yeni sulandım. Ha bak e, özellikle anlatmadan önce şunu göstereyim. Her ne kürü yaparsanız yapın e, dipleri ıslak olacak, sulanmış olacak dostlarım. Yani dipleri en azından çiçeklerinizi bugün sulamasanız bile nemli olacak. Bir yandan da bu kürümü ilave ediyorum. Yeşil çay kürümü. Ha, anlatayım. Paşa çadırıma da ekleyeceğim. Şimdi benim bu içeri e, girdiği için streslenen çiçeğime de iyi geliyor. Çünkü yeşil çayın hücre yenileme, yenileme özelliği olduğu için hem de sakinleştirici özelliği olduğu için çiçeklerimize çok iyi geliyor ve çok faydalı dostlarım. Ben bu yaprak güzellerime yeşil çayı bu yüzden kullandım. Hasar ve onarım yaptığı için. Çünkü çiçeklerim bayağı bir sinekler yüzünden hasarlandı. Yakın zamanda e, bu çiçeğimin toprağını da değiştireceğim. Bu sera toprağı. E, sera toprağı değiştireceğim. Bahçe toprağı ve fışkıyla karıştıracağım. Çünkü fışkıyla karışan topraktan daha iyi verim alırsınız. Şimdi peki bu paşa çadırıma ne yapıyorum? Bakın daha önceki takipçiler bilir ki paşa çadırıma şey yapmıştım. Yumurta kabuğu ilave etmiştim. Ben bu yumurta kabuğunu çıkartıyorum.
Bunun da yakın zamanda saksısını değiştireceğim. Bakın dostlar, elimden büyük yaprakları. Bu paşa çadırı çiçeğimiz de açıyor ama ne zaman açıyor onu da söyleyeyim size. Paşa çadırı çiçeğimiz kış dönemi açar. Sadece kışlar açar. Salonumuzda, evimizde kışın rengarenk verim alacağız nasip olursa. Bakın buralardan da büyümeye başladı. Yeni yavrular da var. Şöyle çok hassas. Hani çok çekmiyor, <laughs> dokunuyor. Çat diye kırılabiliyor. Aynı menekşenin dalları gibi. Begonya ailesine ait. Begonya ailesinden geliyor. Ve o yüzden begonya yetiştirenler bilir ki begonyaların hani yaprakları, dalları da çok hassas. Peki diyeceksiniz ki bu yaprak güzellerine bu işlemi uyguladın. Hasar aldığı için uyguladın. Peki paşa çadırında hiçbir şey yok. Hani hiçbir hasar ve hiçbir şey yok. Buna niye uygulayacaksınız derseniz onu da açıklayayım. Hasar ve hiçbir şey yok yani çiçeğimde hiçbir problem yok. Çok Allah'a şükürler olsun. Şöyle bakın yeni yapraklarını da göstereyim. Canlı canlı. Arkadaşlar bu iki üç renk oluyor. Bak şimdi burada böyle tutuyorum ya, burası bordo, burası yeşil, burası sarımsı gibi gözüküyor. Ama güneşe çıktığında bu e, şu elimde tuttuğum yaprak alttan bordo oluyor. Yani değişebiliyor rengi. Aynı e, şuradaki çiçek gibi, hani yaprağı gibi oluyor. Bu çiçeğim de arkadaşlar dediğim üzere e, kışın açacak ve kışın açması için, açarken hiçbir problem yaşamamak için ben bu çiçeğime şimdiden tedbir alıyorum. Çünkü yeşil çayın açtırma özelliği de var. Hem bu yaprakları da besleme özelliği olduğu için hani önlem amaçlı bakın ilave ediyorum yeşil çayımı. Gördüğünüz üzere yeşil çayımı ilave ettim. Yakın zamanda e, bunun saksısını değiştireceğim. Bir tane menekşem saksısını değiştireceğim. E, barış çiçeğimin saksısını değiştireceğim. Onu da size değişim videosu ve saksı değişim videosundan sonra e, yaptığım kürlerle beraber onun videosunu da çekerim. Sizlere atarım. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için size çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma sizleri her zaman beklerim. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.